Çanakkale Savaşları'nın en kanlı gününün yaşandığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on beş Arıburnu taarruzunun şehitleri Çanakkale Şehitliği'nde anıldı. İstanbul Erkek Liseliler Derneği ve Sakarya İzci Grubu'nun organize ettiği anma töreninde duygu dolu anlar yaşandı. Gece yarısı başlayan törende önce şehitler için saygı duruşu yapıldı. Sakarya İzci Grubu'nun yürüyüşü ve hep birlikte söylenen Çanakkale Marşı yeri göğü inletti Arıburnu taarruzunun yapıldığı yerde. İşte on dokuz Mayıs'ta Çanakkale'de duygu yüklü anlar yaşandı. Topraklarımız için canını veren şehitlerimiz böylesine anlamlı bir törenle anıldı.
Neden? Niçin bütün bunlar, ne uğruna? Cevap: özgürlük.
Akdeniz'de bir kısrak gibi uzanan bu memleket bizim.
Arkamız Violet Valley İngilizlerin tabiriyle. Biraz sonra hücum başlayacak. Ağabeylerimiz, babalarımız, dedelerimiz bu gece şehit olacaklar.
Kimimiz nişanlı, o gençliğim eyvah.